Hepinize selam Purple'larım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yeni getirmiş olduğu stil paketini inceliyoruz Purple'larım. Stil paketinin adı hatırladığım kadarıyla Sonbahar Hisleri Tarz paketiydi. Çok hatırlayamıyorum. Ve bugün sizlerle beraber o paketi inceliyoruz Purple'larım. İsterseniz başlayalım. Burada sesim kötü geliyorsa özür diliyorum çünkü hastayım. Evet, doğru duydunuz. Daha okulun başlarındayız ve ben hemen dakika bir koymuş hasta oldum. Neyse bunları boş verelim. Artık karakter oluşturucuya gidelim. Evet Purple'larım. Şimdi karakter oluşturucuya gelmiş bulunmaktayız. Evet, burada böyle benim karakterim, sonra işte benim karakterim, işte Jack ve Olivia var. Sonra burada ise kuzenim var. Burada diyeceksin ki kuzenin karakteri neden burada? Neden sende kuzenin karakteri var? Siz daha benim kuzenimi bile tanımıyorsunuz. Neyse. Birazcık spoiler vermek istemiyorum. Evet, vermeyeceğim. <laughs> Evet, bakın ama bir şey diyeceğim. Bir sonraki videom belki kuzenimle olabilir ama belki bakın. Belki yani çok bilmiyorum. Eğer kuzenim bize gelirse veya biz onlara gidersek belki bir sonraki kuzenim videoyla mı olabilir? Bir sonraki video kuzenimle olabilir, bilmiyorum. Neyse artık incelemeye başlayalım. Ben kendi karakterim Jack, Olivia falan üstünde denesem mi denemesem mi diye düşünüyorum. Şurada iki tane ucudan yetişkin ve bebek karakter yapmıştım aslında. Yapmadım. Geç bunu Toca Boca kendisi yapıyor ama bence kendi karakterim üzerinde denemek istiyorum. Çünkü hani bakalım bana yakışacak mı gibi olabilir. Bilmiyorum yani. Kendim üzerinde mi denesem? Benim üstümde deneyeceğim. Kararsız kaldım. Sanırım diğer türlü yapacağım ya. Yok ya, kendi karakterimin üzerinde deneyeceğim. Neyse, evet, ilk olarak buradan başlayabiliriz bakmaya.
Buraya baktığımızda burada hiçbir şey yok. Zaten burada olması gereken her şey var. Artık bu saçlara geçiyorum. Zaten ben videoya başlamadan önce ufak şöyle bir kıyafetlere göz atmış olabilirim. Neyse boş verin. Şimdi bu erkek saçlarında şöyle bir şey gelmiş. Bunu aslında kadınlar da kullanabilir belki. Yani böyle ben bunu pek beğenmedim çünkü bana pek yakışmadı ama yine de çok güzel bence. Yani yakışana güzel işte. <laughs> Bence güzel. Yani. Böyle kıvırcık olmasını beğendim. Belki daha uzun bir saç böyle kıvırcık olursa daha güzel olurdu ama ben böyle pek kısa kullanmayı sevmediğim için. Öyle neyse. <laughs> Sonra bunu geçelim. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Hatta belki aralarında en beğendiğim üçüncü falan olabilir. Çünkü diğer beğendiklerim daha güzel. Yani diğer... Ben işte baktım zaten Toca Boca'nın Instagram hesabında paylaşmış olduğu hikayelerinden falan da görmüşsünüzdür. Yani böyle ben bunu beğendim gerçekten. Bu güzel bir model olmuş. Ama birazcık sanki katlı bir, yani bu biraz katlı bir model ama sanki birazcık fazla katlı olmuş. Buna bakalım. Bu gerçekten çok güzel. Bu özellikle benim üstümde gerçekten çok güzel durdu. Videoya bununla devam etmek istiyorum. Ama devam etmeyeceğim. Bunu bakın ben bir yerde kullanacağım ama spoiler vermeyeceğim. Bir iki ay sonra çok güzel bir video gelecek. Bir iki ay mı olur bilmiyorum. Ama çok güzel bir video gelecek. Orada kullanacağım bu saç modelini yani. Veya kullanmayacağım bilmiyoruz. <laughs> Sonra buna bakalım. Ben buna bayıldım. Gerçekten bu çok güzel. Yani bilmiyorum. Ama şu tokalar sanki şuradaki şu tokalar olmasa biraz daha güzel olabilirmiş ama bilmiyorum yani onun çıkık halini görmediğim için hiç bilemem. Belki de böyle daha güzeldir. Belki de ekranın bir yerlerine bunu editleyip <laughs> boş verin. Dedim ki az önce bu tokaları çıkartıp belki ekranın bir yerine koymuşumdur. Ama koyacağımı düşünmüyorum. Evet koymuşumdur ekranın bir yerinde. Şu an vardır o resim. Ve siz birazcık inceleyin. Sizce bu hali mi yoksa editlenen hali mi daha güzel?
Yorumlara bekliyorum. Tamam, buna bakalım. Bu bana bayağı bir yerden tanıdık geldi bu arada. Nereden diyeceksiniz, bunu anlamış olmanız lazım. Yani bilmiyorum. <laughs> Anladınız mı, biliyorsunuz mu, bilmiyor musunuz mu? Büyük ihtimalle herkes biliyordur diye düşünüyorum. Ama bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Bu bence Wednesday'in bir saçı var. Aslında tam Wednesday'in saçı değil ama Wednesday'in bir tane fotoğrafındaki böyle bir tane saçına bence çok benziyor. Bilmiyorum. Bana öyle geldi yani. Öyle. Bir de sanki Elsa ve Anna yok ya, benzemiyor. Anna'nın ikinci filmindeki, yani Frozen'ın işte ikinci filmindeki sanırım modeline benziyordu ama değil ya. Pek onunki biraz da farklıydı. İlk görünce öyle geldi. Neyse, buna bakalım. Bu yani bilmiyorum. Güzel tabii ki ama bana pek uymadı gibi geldi, bilmiyorum. Ama şu tokası gerçekten güzelmiş. Saç modeli güzel. Bilmiyorum, bana uymadı sanki. Yani bana uymadı. Şimdi buna bakalım. Bir şey diyeceğim orada. Bir dakika. Şuna çok benzeyen bir model var. Bu ikisi birbirinin aynısı değil. Bakın bu, ama ben bu modeli çok seviyorum. Bu ve bu aynı. Neredeyse aynı bence yani. Neyse. Şimdi buna bakalım. En beğendiklerim bu. Birinci. İkinci. Üçüncü. Gerçekten buna bayıldım yani. Çok güzel bir saç modeli ve bunu da bence bir yerde kullanacağımı düşünüyorum ben. Evet. Şimdi bir şey diyeceğim, bir dakika. Buradaki saçlar bitti mi? Bitmiş. Saç kısmı bitmiş. Bu gözlere bakalım. Buralara burada hiçbir şey gelmedi. O yüzden hiç bakmayacağım. Ay. <laughs> Nefes alamadım. Neyse. Evet. Şimdi buna bakalım. Bir şey diyeceğim. Kendi saçıma döndürmeyi unuttum. Bir dakika. Bir dakika, kendi saçıma. Of, saç çok güzel göründü üstümde, değil mi? Bir de modelle çok güzel oldu ama ben kendi saçıma geri döndüreceğim. Az önce zaten kendi saçımı gördünüz. Böyle bir şey diyeceğim. Diğer karakter yaratma videomdaki saçımı hiç düşünmeyin, tamam mı? Belki de şu anda o videoyu silmiş bile olabilirim. Çünkü o video gidecek. Yani izleyenleriniz izledi o videoyu. Yaklaşık bir 1000 kişiye yakın kişi izledi. Ve de yani ben o videoda farklı bir saç modeliyleydim ama o saç modelinden vazgeçtim. Güzeldi ama ben bunu gördüm ve bunu daha çok beğendim. O yüzden bu oldu. Bir şey soracağım sizlere. Bir dakika.
Nerede o saç modeli? Bu bildiğiniz baya bir karışık videoya döndü. Neyse ya, boş verelim. Artık kıyafetlere bakmaya devam edelim. Ben bu kıyafeti gerçekten çok beğendim. Yani güzel bir kıyafet. Ben bunu kullanacağım. Bu da yine aynı kıyafet ama hamileler için olanı bu. Bu ise normal. Bu hamileler için olanı. Sonra buraya geçelim. Evet. Az önce bir durakladım çünkü hani kıyafetleri görüyor musunuz? Çok güzel. Gerçekten buradaki kıyafetler çok güzel. Bir şey diyeceğim. Bu arada benim ekran kaydedicim değişti. Neden söylüyorsun diyeceksiniz. Bilmiyorum neden söyledim. Çünkü o ilk Minder Konak videomda bir takipçimiz, bir Purple'ımız sormuştu. Hangi ekran kaydediciyle çekiyorsun diye. O babamın bilgisayarındaki çektiğimde ama artık orada oynamadığım için artık farklı bir ekran kaydediciyle çekiyorum. Bunu da burada neden söyledim bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ben bunu gerçekten beğendim. Toca Boca'da bunun benzeri bir tane vardı. Bence bunun gelmesi iyi oldu. Çünkü hani kışın da tulum giyebileceğiz, anladınız mı? Aslında bir tane daha buna benzeyen çok güzel bir kıyafet vardı. Bakın bu. Bu çok güzel. Bu da çok güzel. İkisinin arasındaki fark pek yok gibi. Ama bunun içindeki kazak sanki biraz daha kalın gibi, bilmiyorum. Bu daha güzel ama. Bu bence çok güzel. Hatta ay bir dakika, ne yapıyorum ben? Ah, bu hatta bir tane böyle çok güzel bir korkutucu ev gibi bir ev gelmişti ve sanki o evle gelecek bir stil paketine benziyormuş gibi bir hali var bunun. Yani bilmiyorum, öyle bir hali var. Altındaki pantolonu pek <laughs> beğenmesem bile zinciri var, o kısmını beğendim. Buna bakalım, ben bunu gerçekten beğendim. Ve bakar mısınız, üstünde rozet var. Rozet takmış bunu bir tane. Yani kazağı da güzel bence, deseni falan. Kotuna zaten bayıldım. Ayağındaki botlara bittim. Ayağındaki botlar çok güzel. Buna bakalım. En beğendiğim üçüncü. En beğendiğim üçüncü. Gerçekten de en beğendiğim üçüncü bu oldu.
Çok güzel değil mi ya? Bence bu gerçekten çok güzel. Bunun böyle kazağını bir çok beğendim. İki pantolonu da çok beğendim. Ama en beğendiğim özellikleri bu boynunda bir kulaklık olması ve çanta takmış olmasını gerçekten çok beğendim. Buna bakalım. En beğendiğim birinci. En beğendiğim birinci gerçekten bu oldu. Buna bitti. Bunun pantolonu ve kemeri gerçekten çok güzel. Ben bu kemer kıyafeti çok beğendim. Ayakkabıları da güzel ama bence tabii ki kıyafetiyle, yani kazağıyla pantolonu daha güzel. Ben kazağını beğendim ve böyle içine sokması çok güzel gerçekten. Evet, Toca Boca'nın getirdiği bütün stil paketleri bence çok güzel. Bütün mekanlarda. Şimdi buraya bakalım. Buraya hiçbir şey gelmemiş. Elbise kısmına bakalım. <gasps> Elbise kısmına gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Evet, ilk olarak buna bakıyorum. Bence bu çok güzel yani. Böyle yani beğendim. Bu bir elbise. Böyle bir de kilotlu bir çorap giymiş. Ayakkabıları zaten çok güzel. Ve gerçekten çantası acayip güzel yani. Kazağı da güzel. Bana böyle şeyi hatırlattı. Toca Life'daki ama <laughs> Toca Life ne alaka ya? <laughs> Rafadan Tayfa'yı hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorumdur. Ne biçim bir cümle o? Cümle bile değil. <laughs> Kelime kafam gitti. İşte Rafadan Tayfa'yı hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, sonunda söyleyebildim. TRT Çocuk'taki bir çizgi film. Ve o çizgi filmdeki Hayri karakterinin kazağına, yani tişörtüne, artık tulumu mu desem, tişörtü mü desem, ona gerçekten bence çok benziyor. Yani ona benzemiyor, pardon. Onun desenine bence çok benziyor. Zaten ekrana koymuşumdur. Üşenmediysem ve de bulabildiysem. Şimdi buna bakalım. Gerçekten ben... Ay ne oluyor? Ben buna bayıldım. Gerçekten bu çok güzel. Yani bilmiyorum, çok güzel. Eteği ve de bu böyle, ben zaten böyle çok seviyorum. Hani içine sokulmuş ama daha büyük, güzel görünüyor yani, anladınız mı? Bir de sanki böyle kazak uzun gelmiş de elleri biraz kaybolmuş gibi bir his var. Kolyesi çok güzel, ayakkabıları ve çorabı, her şey çok güzel kısaca. Evet, bakalım. Buraya bakalım. Buraya hiçbir şey gelmemiş. <laughs> Bu vardı zaten. Buraya böyle bir pijama gelmiş. Yani sabahlık mı desem, pijama desem bilmiyorum. Ama pijama demeyeyim çünkü yani üstümüzde montla uyumadığımız için pijama yani. Üstümüzde montla uyuduğumuzda hiçbirimizi tam düşünmüyorum ben. Yani değil mi? <laughs> Ay ben diğer pijamaları incelemeye geçtim. Ay bu çok güzel.
Ay ben bu pijamaya çok bayılıyorum ya. Bu da çok... <laughs> Ah, ne oluyor? Tamam. Şimdi bu V U U yazıyor içindeki tişörtte veya pijamada. V U U yani bu tam okuyamıyorum. İşte o Toca Boca'daki bir üniversite gibi bir yer ve oranın işte logosu, adı mı işte böyle bir şey yani, anladınız. O yani V U, yani doğru okuyorsam V U O oluyor sanırım. Sonra bir de şöyle bir tane şimşek görünümlü bir rozet var. Ona da bayıldım. Montuna da bayıldım. Hatta bir şey diyeceğim. Hatta vazgeçtim, size sürpriz olacak. Ha, söylemiyorum. Sürpriz. <laughs> Ama kesin de değil, o yüzden zaten söylemiyorum. Yani olmazsa kötü olmasın diye. Evet, şimdi buna bakalım. Yani ayakkabılarına bakalım, pardon. Ayakkabıları yani işte terlikleri bence çok güzel. Bir de içindeki çorap ve yumoş yumoş terlikleri bence çok güzel. Buraya bakalım. Ay yani bu bence çok güzel. Yani burası da çok güzel. Ve tam benim tarzım. Yani bunun giydiği şeyleri kışın ben aynısını kombin yapmıştım. Gerçekten çok bu bana benziyor. Ben bunu giyeceğim kesinlikle. Bu arada bu da çok güzel. Bu yeni paketle gelmedi ama yine de bence çok güzel. Bu yani bilmiyorum, çok güzel gibi. Yani güzel. Güzel yine de. Bir şey diyeceğim, biliyor musunuz? Biz bu videoyu ben bu videoyu birinci kez çekişim. Yani 1000 kez çekmeye çalıştım ben bu videoyu ve bazılarını da kuzenimle çektim. Aslında o videolarda ses olsaydı ses ekran kaydedicim benim sayemde sesi almamış. Yani ben bir tane videomu çekerken burada o videoyu yayınlamayacağım. Neyse, bir tane video çekmeye çalışırken sesini, evet, sizin saf purple'larınız sesi sıfıra indirmiş. Yani bu ekran kaydedici de normal olarak sesi almamış. Sonra biz de tabii o stil paketi inceleme videosunda ses almadan çekmeyelim. Sonra ben gördüğümde bir cırlamaya bir ağlamaya başladım. Yani çünkü hani sessiz çekmiş olmam yani bayağı bir tuhaf oldu. İşte o videoda kuzenim bunu beğenmişti ve ben de demiştim ki bu sanırım erkekler için bir mont. Çünkü içinde kravat varmış gibi görünüyor. Ama bence çok güzel yani. Kızlar da giyebilir. Bunu neden giymesin yani bilmiyorum. Evet, sonra buraya bakalım. Burada hiçbir şey yok çünkü burası ilk iş şeyi. Yani kostümlerde de mantıken hiçbir şey yok. Ay kayıttayım değil mi? Kayıttayım. Hah, aklım çıktı bir anda kayıtta değilim diye. Buraya bakalım.
Bir şey diyeceğim. Bu şapkayı yeni gördüm. Şaka şaka yeni görmedim ama çok güzel. Neyse, buraya hiçbir şey gelmiş. Buraya da hiçbir şey. Buraya da hiçbir şey gelmiş. Ha pardon ya. <laughs> Buraya bir şey gelmiş. Bu gelmiş. Yani ben buna bayıldım. Bu yeni stil paketiyle geldi bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim. Hepsinde yani gelen her şeyde böyle bir hayalet falan var bu arada. Bir şey diyeceğim. Burada şuraya bir şey gelmiş. Ben bunu neden incelemeye almadım? Şimdi aklıma geldi böyle bir şeyin olduğu. Yani bu da çok güzel bence. Ben bunu beğendim. Takarım. Buraya bakalım. Buraya da hiçbir şey gelmemiş. Buraya da hiçbir şey gelmemiş. Ya gelmiş ya işte. Gelmiş ya işte. <laughs> Görmüyorum. Evet, buradaki her şey böyle bir sonbahar temalı. Böyle Cadılar Bayramı temalı. Anlam veremedim. Buna bakalım. Buraya bakalım. Burada yine bir şey gelmemiş diyecektim. Ağzım alışmıyor. Ağzım alışmıyor. Gerçi sürekli Toca Boca bir stil paketi getiriyor. Nasıl ağzım alışabiliyor anlamadım. Neyse. Bu bence çok güzel bir şapka ve şu an üstünde olan tişörtle, yani montla, tişörtle kombinlenebileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet, kıyafetimi şuna çevirmeye geldim. Neyse. Evet. Güzel. Gözlüklere bakalım. Bir dakika, şu şapkayı çıkartmam lazım. Yani buraya gözlüklerden bu gelmiş. Bunun bana yakıştığını düşünüyorum ve ben bunu takacağım. Gerçekten ben bunu takacağım. Evet. Buna bakalım. Bu yeni gelmemiş. Neden buna bakalım ki biz? Sonra buraya böyle süs gözlüklerine sanırım yine hiçbir şey gelmemiş. Bu geldi mi bilmiyorum. Geldiyse yorumlarda yazın. Evet, buraya bakalım. Buraya da hiçbir şey gelmemiş. Buraya da hiçbir şey gelmemiş. Buraya da ha ya alışmış ağzım. Nasıl alıştı anlamadım. İşte onu sürekli diyorum. Neyse, buraya bir şey gelmiş. Bu bence çok güzel. Ben böyle ses veren kulaklık veya ses vermeyen kulaklık. Kulaklık takmayı çok seviyorum. Yani ses veren olsun, ses vermeyen olsun. Böyle yani kulaklık takmayı çok seviyorum ve böyle özellikle tüylü. Çok seviyorum tüylü kulaklık takmayı. Yani bu da güzel. Beğendim. Ben beğendik halim yok ki. Bu yeni gelmedi sanırım. O yüzden bunu incelemeye almıyorum. Evet, bu kadardı gelen şeyler. Şimdi bebek kısmına gidiyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu Olivia'nın üstündeki bu tişört, işte mor tişört. Bu yeni stil paketiyle gelmedi, haberiniz olsun. Bu arada buraya yani bu bebek bölümüne bir tek şöyle iki tane kıyafet gelmiş. Bir elbise ile şöyle bir tulum gelmiş. Bence çok güzel. İlk olarak şu elbiseyi inceleyelim. Ben bu elbiseyi çok beğendim ve de yetişkin kısmındaki şu elbiseyle çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bakın ikisi bence çok uyumlu olmuş gibi geldi. Ay, ekran kaydedici nerede? Ha. Bakın bu ve de bu. Yani bence çok uyumlu gibi görünüyor yani. Bilmiyorum, işte bir kombin gibi bir şey olmuş. Şimdi buraya bakalım. Evet, buraya bakalım. Yine bir tulum gelmiş. Zaten buradaki bütün kıyafetler tulum gibi ama ben Olivia tulum giydirmeyi çok sevdiğim için çok mutlu oldum. Ben diyordum ki şimdi kış geldi. Olivia tulum giyemeyecek. Ve Toca Boca yine <laughs> tulum getirmiş, illaki bir şekilde Toca Boca tulum getiriyor. Yani bilmiyorum, ben bu tulumu beğendim ve içindeki kazak da yine, ne oldu bu ekran kayıcı? Ha, içindeki kazak da yetişkin bölümündeki şu elbisenin deseninde, bunun deseninde bu arada gerçekten de ikisinin aynı desen gibi geldi, bilmiyorum. Aynı desen yani sanırım. Evet, bu kadardı. Evet Purple'larım, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir de <laughs> ne diyorum? Attığım videolarda anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.